Herkese selamünaleyküm. Herkese hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun buradan. Herkesin bayramını en içten dileklerimle kutluyorum. YouTube kanalımıza uzun bir zamandır video paylaşımında bulunamadık. Hayvan pazarlarımız kapalı olduğu için Ramazan'dan dolayı da ahırlarda çekim yapamadık. Bundan sonra inşallah videolarımıza devam edeceğiz. Buradan bütün takipçilerime ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Herkesin gönlünce bir bayram geçirmesini diliyorum. Hayvan pazarı videolarını pazar açılana kadar çekemeyeceğiz. Büyük ihtimalle mandıralarda çekim yapabiliriz ama şu an için e, Alaca Veli Çayırı piknik alanına geldik. Buradaki hayvanları gördük. Biz buradaki hayvanları çekerek sizlerle bir video paylaşmak istedik. Bakalım şöyle baktığımız zaman görüyoruz canlılarımızı. Alaca Veli Çayırı piknik alanı burası. Çok güzel bir piknik alanı. Hava biraz bulutlu, yağmur havası var gibi. Buradaki piknik alanındaki hayvanları çekmek amacıyla Sungurlu'dan buraya geldik. Güzel hayvanlar var. Umarım videolarımı beğenirsiniz. Gördüğümüz kadarıyla çok güzel hayvanlar var burada. Piknik alanı ama piknik alanı olduğu kadar da bana göre gezilecek, görülecek. Bu bölgede çok güzel, önemli bir yer. Güzel düşünülmüş, güzel tasarlanmış. Geyiklerimizi görüyoruz. Tabelayı görüyoruz. Veli Çayırı Hayvanat Bahçesi Yaban Keçisi. Veli Çayırı Hayvanat Bahçesi ceylanları o tarafta.
Zaten seyredebilirsen güvenip bırakamazsın yalnız. O şeyine benzemek gene aynı devam
Gördüğümüz gibi kızıl geyik, benekli geyik.
Burada da lama var. Geyiğimiz orada. Midillilerimiz var. Burada gazlarımız var. Ördeğimiz var. Alaca Belediyesi Veli Çayırı açılış dokuzda, kapanış yirmi iki otuzda diyor. Burada ne var? Tavus kuşları var. Gördüğümüz kadarıyla. Keklik var. Değişik koyunlar var, keçiler var. İleride hindiler var. Dağ keçileri var. Boynuzlara bakın, görüyorsunuz. Farklı bir ırk. Ne koyunu olduğunu bilmiyorum ama bu bir koyun. Sakallı bir koyun. Evet, burada da he?
Kamerun koyunu. Kamerun koyunu.
Kamerun koyunu muymuş?
Evet öyle. Deve misin sen?
Anne video çektin değil mi?
Evet, burada develer de var.
Şerif abla. Şerif abla. Ay ona da var otlar. E, dur. Nereden alacağız?
Evet, Alaca'da gezilip görünebilecek çok güzel
Anne fotoğraf video.
bir yer. Alaca ilçesine yakın burası. Yaklaşık Alaca ilçesine
Sana mama getirdim.
yedi sekiz dakikalık bir yol. Evet, burada bir adet deve kuşu var.
Yere eğildikçe gözüm akıyor, aklım akıyor.
Şerif abla. Abla bana da diyor. Al al. Kıskanma. Al.
Bayram dolayısıyla geldik. Çekimimizi
Benim yanım. Şerif abla. Yiyor mu? Ya bak bak nasıl yiyor dişe bak. Sen niye ağlıyorsun?
Isırır mı?
Neden ağladın sen? Al.
Heh.
Seni üzdüler mi? Ha? Nasıl?
Ağlatıyorsunuz beni anne.
Al bakayım. Al.
Kuçu kuçu.
Al hadi.
Deve kuşu.
Hadi.
Nasıl yiyor?
Anne başka hayvan yok.
Deve de yok.
Bu koyunlara
Böyle çok güzel.
Kamerun koyunu diye belirtmişler. Orada lama var, hindiler var, dağ keçileri var.
Good boy oğlum. Good boy ne ya?
Umarım videomu beğenirsiniz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. İnşallah sakin bir zamanda biraz sonra bir video daha çekeceğim. Videomun başında söylemiş olduğum gibi Alaca Veli Çayırı piknik alanındayız. Herkese tavsiye ederim gezmeyi, görmeyi. Çocuklar için, aileler için çok güzel bir yer. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.